Okulumuz Yolbulan Baştuğ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, bölgenin en büyük işletmelerinin bulunduğu Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'nde sektörün ihtiyacı olan kalifiye elemanı yetiştirmek, gençlerimize meslek edindirip hayata hazırlamak, istihdamlarını sağlamak, ülkemizin gelişimine ve ekonomisine fayda sağlamak üzere eğitim faaliyetlerini gerçekleştirmektedir. Okulumuzda organize sanayi bölgesinin temel gereksinimlerinden makine teknolojisi, elektrik, elektronik teknolojisi ve metal teknolojisi alanı olmak üzere üç meslek alanı ve bu alanlara bağlı beş meslek dalı bulunmaktadır. Okulumuzun organize sanayi bölgesinde bulunması öğrencilerimizin motivasyonlarını artırmakta ve aynı zamanda yerleşim bölgesi dışında olmasından dolayı daha sakin ve güvenli bir ortam sağlamaktadır. Okulumuzda yüz altmış erkek öğrenci kapasiteli pansiyon bulunmakta olup, şartları taşıyan öğrenciler pansiyonumuzdan ücretsiz olarak yararlanabilmektedirler.
Merhabalar, ben Metin Karaaslan, Elektrik Elektronik Alan Şefiyim. İçinde bulunduğumuz pano tasarım atölyesinde görmüş olduğunuz pano ve otomatik kumanda sistemlerinin imalatını ve montajını yapmaktayız. Alanımızda endüstriyel kontrol bakım onarım ve pano tasarımı şeklinde iki dalımız bulunmaktadır. Öğrencilerimize endüstriyel kontrol bakım onarım dalında bir üretim tesisinde yaşanabilecek arızaların giderilmesine yönelik uygulamalı eğitim vermekteyiz. Pano tasarımı dalında ise bir tesisin kurulumundan üretim yapılabilecek hale gelinceye kadar ki alt ve üst yapı kurulumuna yönelik eğitim vermekteyiz. Ayrıca öğrencilerimiz okulumuzdan mezun olduktan sonra alanlarıyla ilgili üniversite bölümlerine ek puan alarak yerleşebilmektedirler. Bu eğitim öğretim yılında alanımız bünyesinde ulusal ve uluslararası robot yarışmalarına katılmak üzere robotik faaliyetlerine de başladık.
Merhabalar, ben makine teknoloji öğretmeni Serdal Koçak. İçinde bulunduğumuz makine teknolojisi atölyesinde C N C ve makine bakım onarım dallarında eğitim vermekteyiz. Önce ilimizin, sonra ülkemizin ara eleman ihtiyacını karşılamak için eğitimler vermekteyiz. Endüstrinin ihtiyaçları doğrultusunda torna, freze ve C N C tezgahlarında uygulamalı çalışmalar yapmaktayız. Öğrencilerimiz C A D C A M laboratuvarında piyasanın ihtiyaç duyduğu AutoCAD, SolidWorks ve Mastercam programları öğrenmektedir. Öğrencilerimiz on ikinci sınıfta haftanın üç günü işletmelerde beceri eğitimi adı altında organize sanayi bölgeye bağlı fabrikalarda iş yaşamını tecrübe ederek yaşamlarını kazanmaya başlamaktadırlar.
Merhabalar, Metal Teknolojisi Alan Şefi Mustafa Karahanlı. Şu anda alanımızın atölyesinde bulunmaktayız. Alanımızda kaynakçılık dalı üzerine onuncu sınıftan itibaren öğrencilerimize uygulamalı eğitim vermekteyiz. Öğrencilerimize meslek yaşamları boyunca gerekli olan tüm eğitimleri burada uygulanmalı olarak vermekteyiz. Bilindiği gibi bölgemiz metal sektörü bakımından gelişmekte olan bir bölge. Sektör ihtiyaçlarına cevap verecek personeli yetiştirmek en önemli amaçlarımızdandır. Ee, okulumuz ve atölyemiz yeni olmasına rağmen e, makine parkı açısından Türkiye'deki sayılı okullar arasındadır.
Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra parçası olduğumuz organize sanayi bölgesi içerisinde bulunan kurumsal firmalarda özellikle iş imkanını bulabilmektedirler. Öğrencilerimiz kaynakçılık dalından mezun olduktan sonra kendilerini mesleki açıdan yeteri kadar tecrübe edinmiş bulmaktadırlar. Mezun olurken sadece lise diploması değil, aynı zamanda iş yeri açma belgesi de aldıklarından kendi iş imkanlarını da kurabilirler.
Ben Melike Çelik, okulumuzun rehber öğretmeniyim. Rehberlik servisi öğrencilerimizin karşılaştıkları problemleri çözmelerine yardımcı olmak, kendini tanıyan, uyumlu, çevresine duyarlı, mutlu bireyler olarak yetişmelerine katkıda bulunmak amacını güdüyor. Rehberlik servisinde arkadaşlık ilişkileri, ders başarısı, kendini tanıma, üst öğrenime geçiş sınavları, etkili iletişim becerileri, öfke kontrolü, ergenlik dönemi problemleri gibi konularda öğrencilerimize yardımcı oluyoruz. Çalışmalarımızı seminerler, sınıf etkinlikleri, bireysel ve grup öğrenci görüşmeleri şeklinde yürütüyoruz. Velilerimize yönelik birçok konuda tanıtıcı ve bilgilendirici seminerler veriyor, öğrencilerimizin gelişimi için işbirliği içinde çalışıyoruz. Gerekli durumlarda ev ziyaretleri yaparak velilerimize ulaşmayı amaçlıyoruz. Öğrencilerimizin meslekleri tanımalarına yardımcı olmak için üniversitelerden talep edilen materyallerle birlikte bilgi sahibi olmalarını sağlıyoruz. Özetle rehberlik servisi olarak öğrencilerimizi eğitsel, mesleki ve kişisel konularda desteklemeye çalışıyoruz.
Pansiyon Müdür Yardımcısı İrfan Elçi, bu seneki eğitim öğretim yılında yüz altmış kişilik kapasiteli yurdumuzda yüz elli beş öğrencimizi ağırlamaktayız. Öğrencilerimizin eğitim öğretim ortamına konsantre olabilmeleri en önemli hedefimizdir. Bu doğrultuda öğrencilerimize üç ana öğün, bir de ara öğün olmak üzere dört öğün yemek imkanı sağlamaktayız. Yemeklerimiz bize sağlanan imkanlar doğrultusunda yurdumuzda çalışan personelimiz tarafından hazırlanmaktadır. Nöbetçi ve belletmen öğretmenler gözetiminde her akşam öğrencilerimize en az iki saat etüt yapılmaktadır. Öğrencilerimizin boş zamanlarını daha iyi değerlendirebilmeleri için yurdumuzda sportif ve kültürel faaliyetler düzenlemekteyiz.
Merhaba, ben Volkan Doğan. Okulumuzda matematik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. İçinde bulunduğumuz zeka oyunları sınıfını geçen yıl faaliyete geçirdik.
Burayı açmamızın temel sebebi öğrencilerimizin problem çözme becerilerini geliştirmek ve boş vakitlerini verimli bir şekilde geçirmelerini sağlamaktır. Zeka Oyunları Kulübümüzün düzenlemiş olduğu turnuvalarla tatlı bir rekabet ortamı içerisinde öğrencilerimizin zeka oyunlarına yönelik ilgisini arttırmayı hedefliyoruz.
Talip İşçi, beden eğitimi öğretmeniyim. Öğrencilerimizin sportif ve bedensel anlamda gelişmeleri için çalışmalar düzenlemekteyiz. Çağımızda hareketsiz bir yaşamdan dolayı insanlar sağlık problemleri yaşıyorlar. Biz burada öğrencilerimizi hareketli bir yaşama özendirmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda futbol, voleybol, basketbol, masa tenisi branşlarında turnuvalar düzenliyoruz. Ayrıca okulumuzu il ve ilçe bazındaki sportif faaliyetlerde temsil ediyoruz.
Merhaba, ben İlker Özer, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Okulumuzun Erasmus Plus projelerini yürütmekteyim. iki bin on dokuz yılında özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler arasında girişimcilik becerilerinin yükseltilmesi adlı bir projemiz onaylandı. Projemiz toplam altı ortaktan oluşmaktadır. Bunlardan Hırvatistan, Romanya, Portekiz, İtalya ve Türkiye'dir. Proje faaliyetleri kapsamında önümüzdeki dönemde bu ülkelerde eğitim etkinliklerine katılacağız. Girişimcilik becerisi Avrupa Komisyonu'nun hayat boyu öğrenme kapsamında belirlediği sekiz temel yeterliliklerden birisidir. Proje faaliyetleri kapsamında iki bin yirmi yılının Ocak ayında Hırvatistan Osijek şehrine ilk hareketliliğimizi gerçekleştirdik. Proje faaliyetleri kapsamında Hırvatistan'ın Zagreb, Macaristan'ın Budapeşte şehirlerini gezme imkanımız oldu. Öğrenciler ve öğretmenler olarak bu etkinlikler bizim için inanılmaz yeni bir deneyim oldu. Bu proje faaliyetiyle öğrencilerimiz yeni kültürleri tanıma imkanı buldu. Önümüzdeki yıllarda okulumuzun ihtiyacı olan alanlarda okulumuzda öğretmenlerin ve öğrencilerin Avrupa fırsatlarından daha fazla yararlanması için proje başvurularımız devam edecektir. Ayrıca okulumuz bir eTwinning okuludur. Okulumuzda farklı konularda eTwinning projeleri yürütülmektedir.